Yatay düzlemde hareket eden bir cismin net kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Cisim T eşittir, cismin T eşittir sıfır anındaki kinetik enerjisi E, T anındaki on altı E'dir. Buna göre hareketlinin üç anındaki kinetik enerjisi kaç E'dir? Şimdi T eşittir sıfır anındaki kinetik enerjisi E, hızı da V bir olsun. T anındaki ise bir bölü iki M çarpı hızı V iki olsun. Bu durumda bakın V bire V dersem V iki ise dört V olacaktır. Çünkü hızın karesi alınmalı. İtme F çarpı delta T ile bulunur. Bu da momentum değişimine eşittir. Buna son diyelim. İlk diyelim. Şimdi bakın buradaki alan dört F çarpı T eşittir M çarpı V iki. T anındaki hızı bakın dört V, sıfır anındaki V. dört V eksi M çarpı V. dört F T eşittir üç M V. Buradan F T eşittir üç bölü dört M V bulunur. Şimdi toplam alana bakalım. Bakın. dört F T T'ye kadar. Burada itme sıfır. Yani hızı değişmez. Eksi iki F çarpı T, iki F T'de toplam grafiğin alanını verir. Bu da M V üç, yani şuradaki hızına V üç diyelim. Eksi M çarpı V, ilk hızı sıfır anındaki V. E, dört F T, bakın F T yerine ben üç bölü dört M V yazarsam üç bölü dört M V eksi iki çarpı üç bölü dört M V eşittir M V üç eksi M V yapar. Burada M'ler gider. dörtler gider. üç V eksi. Sadeleştirirsek iki kalır. üç bölü iki V eşittir V üç eksi V olur. Buradan V üç eşittir. Bakın buranın e, paydasını iki ile çarparsam altı, üç bölü iki yapar. üç V bölü iki, bunu da diğer tarafa alırsam artı V yapacaktır. Bu da beş V bölü iki yapar. E, demek ki üç T anındaki e, hızı beş V bölü ikidir. Peki kinetik enerjisi ne olur? E eşittir bir bölü iki M çarpı yirmi beş bölü dört V kare yapar. Bakın burada E eşittir bir bölü iki M V kare ise bir bölü iki M V kare yerine E yazarsam yirmi beş bölü dört E olacaktır. üç T anında kinetik enerjisi doğru cevap D seçeneği olur.